Merhabalar. Şimdi arkadaşlar köydeyim. Böyle yağmur, çamur. Şöyle toprağa ayak basacağım ama yerler ıslak. Şurada bir incir ağacımız var. Onu bir ziyarete gideceğim. Bakacağım ki acaba incir onda var mı diye. Şu fasulyelerimiz ama bu sene ilgilenilmedi pek. Biraz tuhaf oldular. Hiç bana ışık vermiyor bu incir ağacı. Çünkü budanmış galiba. Bir dakika. Sanırım budanmış. Onun için üstünde yok gibi görünüyor. Bu da şeftalimiz. Şeftali galiba. Yo, kiraz. Ana, kiraz açmış. Çiçek açmış kiraz. Şaşırmış mı? Bu kiraz ya. Evet, kiraz ağacı. Çiçek açmış kiraz ağacımız. Mevsimleri şaşırmış. Şöyle düşmeden, az önce bir düşmüştüm zaten. Düşmeden. Bu da Trabzon hurması. Böyle üstünde bir iki tane kızarmış var. Emme ve lakin ben çok sevmiyorum. Ama şu an nedense bir canım çekti yani şu arada. Böyle kızarmış. Bu da dut ağacımız. Bu da elma ağacımız. Elma var üstünde bir tane. Bu ekşi elma mıydı acaba? Zaten tatlı elma olsa bu ana kalmaz bizim buralarda. Yerlere de dökülmüş hep. Bu arada sivrisinekler etrafımı sardı. Maşallah size, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Vız vız vız. Bir sürü arkadaşlar, dolu. Hem de benekli benekli. Lan gidin bakayım hadi. Size beni <laughs> ısırmanızı yasaklıyorum. Bir dünya var. Şuraya bakın. Görünüyor mu bilmiyorum. Telefonu da ısıracaklar. Her şeyi yiyecek bunlar. Den gidin bakayım. Ben buradan karşıya nasıl geçebilirim? Geçerim ya. Neyse bir dakika. Arkadaşlar sivrisinekler bizim tarlayı esir aldılar. Her taraftan saldırıyorlar. Gidin bakayım hadi.
Gidin. Size izin vermiyorum. Benim yanıma lütfen yaklaşmayın. Elma topluyorum yerlerden. Öf. Hadi gidin bakayım yanımdan. Boyum kadar karalahana ama biraz tipinden vazgeçmiş oluyor. Lan sakın ayaklarımı falan ısırmayın, gebertirim sizi bak. Vallahi döverim, öldürürüm size. Şuraya bakın ya, dolu dolu. Allah Allah. Hayatımda hiç bu kadar çok sivrisinek görmedim. Pantolonlarıma kadar. Öyle. Şimdi burada elmalar var. Bunları toplamak istiyorum ya. Şuraya baksanıza. Oradan alırım onları. Küçükken elma bulamazdık. Komşuların bahçesine giderdim. Kızardılar. Şuraya bakın. Onları sonra poşetle alacağım. Uf, çok çimen var ya. Ana şuna bakar mısınız ya şimdi? Ayıkla da dur. Bu da bizim muşmula. Fasulyelerimiz, incirde hiç yok. Biz bu arada sinekler sağ olsunlar beni hep ısırdılar. Evet, sinekler beni hep ısırdı. Ne yapayım? Öf. Aa, bir tane incir varmış, kurumuş. Öf, git ya. Evet, şimdi ayaklarımızla toprağa basıyoruz. Biraz fasulye toplayacağım. Olduğu kadar yani. Bakacağım. Az bir şey fasulye toplayacağım. Yemeklik. Bu arada sivrisinekler müthiş acıttı. Kaşınıyor kollarım. Onlar da kendi doğasının gereğini yapıyorlar. Lan gidin yanımdan mikroplar size. Böyle.